İyi akşamlar Fatih Bey. İyi akşamlar basın mensupları.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sayın basın mensupları, öncelikle toplantımıza hoş geldiniz. Rheydt Büyükşehir Belediyespor az önce soyunma odasında yaptığı konuşmayla alakalı sorularınızı yanıtlamak için buradalar. Öncelikle lütfen cep telefonlarınızı kapatmanızı diler. Sakin ortamda soruların cevaplansını dileriz. Fatih Bey, söz sizde.
Öncelikle herkese iyi akşamlar. Takım içi tartışmalar yaratıldığını diyorlar ama öyle bir şey yok. Daha demin soyunma odasında görüştük. Başkanımız da oradaydı, Sayın Kepenci. Kısa ve öz konuştu. Takıma destek vereceğini, yani destekli olacağını, takımın iyi yerlere gidebileceğini, daha yolun bitmediğini çok şey dedi. Kısa ve öz konuştu dediğimiz gibi. Her şeyin iyi olmasını bekliyoruz.
Mahmut Bey, eski takımınıza karşı oynadınız. Son gün bu takımdan çıkıp da çilek transferi olarak Rheydt BB'ye transfer olmuşsunuz. Bugün oynamadan önce hisleriniz nasıldı, duygularınız nasıldı?
Ya sonuçta oynadığım takım yani eski takımım, hepsi arkadaşım, dostuz.
Milli takımda da aynı takımdasınız zaten birçoğundan da.
Milli takımda da aynı takımdayız. Dışarıda da arkadaşız. Gelip gidiyoruz birbirimize. Ya önemli olan maç sakin geçti. Kavga olmadı. Bizim için önemli olan oydu.
Önemli olan buydu diyorsunuz ama kümeye düşmeye oynuyorsunuz. Sizin için kümeye düşmek mi daha baskılı bir şeydir yoksa maçın doğru düzgün geçmesi midir?
Arkadaşlar şimdi daha ligin 4. maçını oynuyoruz. Daha önümüzde 4 tane maç, 5 tane maçımız var daha önümüzde. Sonuçta puan durumuna bakarsanız önümüzde Arena aynı puanla. 6 puanla MG Galaxy geliyor.
Die Jungs takım.
Her şey ortada açık bence daha.
Fatih Ünal'a bir sorumuz olacak. Az önce çekilen resimler ve tweet olarak atılan resimleriniz vardı. Çok düşünceli gözüküyordunuz. İstifa düşünceleri var mı?
Öncelikle o arkadaşları kınıyorum. Her şeyi kötü yanından yansıtıyorlar. Ben sonuna kadar takımın arkasındayım. Takım bana güveniyor, ben oyuncularıma güveniyorum. Her şey çok kötü yansıtıyor. Olduğu gibi, yani olduğu gibi yansıtılmıyor. Daha kötüye götürüyorlar bizi. Baskı altında olduğumuzu düşünüyorum.
Az sonra Laurent size saha içinde bir soru sormuştu. Ve sizin cevabınız çok şeyler olabilir diye cevaplanmıştı. Bunun anlamı neydi?
Onu maçın akışına demiştim yani. Ondan sonra tabii takımdan konuştuk. Kafamda soru işaretleri illaki vardı. Ama başkanımız gelince bana Destek vereceğini duyunca ve oyuncuların arkamda olduğunu duyunca gururlandım ve takımın başında olmaya devam ediyorum.
Seyircilerin isyanı vardı bugün. Uğur Taş tekrar yedekler arasındaydı. Oynatmayacak mısınız? Oynatmayı düşünmüyor musunuz? Ya da bunun nedeni nedir?
Antrenman performansı yerinde değil. Yani daha hazır bir şekilde değil.
Christian Baroni gibi yani.
Hayır, evet. Hazır değil. Hazır olduğu şekilde oynayacaktır. Çok kaliteli oyuncularımız var. Uğur olsun kaptanımız. Arabacı Şaret olsun. Yani kaliteli oyuncularımız var ama dediğim gibi antrenman performansına bakıyorum. Maçtan maça düşünüyoruz.
Mustafa.